Selamünaleyküm. Sayın arkadaşlarım, Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz. Demin video çekiyordum, yarıda kaldı. Ee, özür dilerim. Bakın ee, çam kozalağı yağı yapıyorum arkadaşlar. İnan ki bütün adaptörümü bozdu. Arkadaşım birinden telefon geldi. Bildiğiniz kara çam kozalağı arkadaşlar. Size daha şöyle biraz daha şeyini göstereyim, pardon. Bakın bu iğne uçlu karaçam kozalakları arkadaşlar, çekişle bunları ezdim. Bunun da suyunu yapacağım inşallah. Şurubunu mu dersiniz? Yoksa ee, şerbet mi dersiniz? Şimdi burada da yağını yapıyoruz arkadaşlar. Önceki videoda anlattım, ekleyemeyeceğim onu, ben biliyorum eksik olmazsa eğer onu yüklerim ama şimdi <clears throat> zeytinyağı kavanozdaki arkadaşlar şuraya kadar, yani nasıl desem dört yüz mil, yani yarım kilodan yüz mil eksikti. Çünkü ben zeytinyağı var biliyordum. Tenekenin dibinden o kadar çıktı arkadaşlar. Ee, ve yaklaşık buna ben beş tane böyle ezdiğim kozalaklardan koydum. Yağım çok olsaydı ağzına kadar, buraya kadar beş tane daha koyacaktım. Yani yaklaşık bize bir litrelik e, kozalak yağı olacaktı. Niye önce koydunuz derseniz arkadaşlar, videom yarıda kaldı. Daha önce video çekiyordum. Telefon geldi. Videoyu kesti arkadaşlar. Özür dilerim o yönden. Yağı önce koymuş oldum. Ee, önceki videoya ait olan bir şey. Kozalakları da sonundan ekledim. Ve e, çam filizi koydum arkadaşlar. Kara çam filizi. Bakın e, zeytinyağının rengine hoş bir rengi çıktı. Daha da çıkacak bu. Ve döveçle, sarımsak döveciyle böyle üzerine bastırıyorsunuz arkadaşlar. Aslında robota çekilmesi lazım bu. Karışması lazım ama E, tazesini almak robota çeker, bıçakla, rendeyle e, küçültebilirsiniz arkadaşlar. Ama işte Haziran'da veya Mayıs'taki kozalaklardaki e, reçine bundaki kadar yok arkadaşlar. Bunun reçinesi daha fazla. Bakın burada parlak parlak dışına akmış. E, aşağı yukarı Temmuz'un ortasına geldik. Yani reçinesi fazla olsun diye ben e, biraz da geç kaldım tabii ki ama Temmuz'un başına yapılsaydı daha iyi olacaktı. Kartalmış bıçak zor kesiyor onun için. E, çekiçle dövdüm, küçülttüm, ezdim ve kavanoza koydum. Üzerine zeytinyağı koydum. Niçin bu arkadaşlar? Astım, karaciğer e, tıkanmasına, akciğer kirlenmesine, nefes yollarına size rahat nefes aldıracak, ciğerlerinizi temizleyecek bir şifa kaynağı kozalak yağı arkadaşlar. Ee, nasıl kullanacağız? Bunu on beş gün ağzı kapalı bir vaziyette yaklaşık bir iki saat güneş alacak bir yerde on beş gün bekleteceğiz arkadaşlar. Süzeceğiz. Ondan sonra her sabah aç karnına birer çorba kaşığı, rengini görüyor musunuz? Biraz e, bir tane fazla attım. Aslında buna beş tane yeterliydi arkadaşlar. Ama yağım çok olsaydı on tane kozalak atacaktım. Sabah kalktığınızda aç karnına arkadaşlar e, bir çorba kaşığı sizin şekerinize de iyi gelecektir. Nefes darlıklarınıza, solunum yollarınıza, bilhassa dolaşımınızı ferahlatacak, kaslarınızı güçlendirecek. Zeytinyağının zaten kendisi de şifa kaynağı. Ee, bakın geçen seneden kalma kozalak şurubu arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Hala bozulmadı daha. Niye bozulmadı? Benim bir arkadaş yaptı üç gün bir hafta Ablası istemiş ondan gönder diye yolda giderken bozulmuş. Ben buna ne yaptım? Tarçın, zencefil, e, karanfil attım arkadaşlar. Hem tadı hoş olsun diye hem de bozulmasın diye. Bilhassa zencefil bunun bozulmasını önler arkadaşlar. Hala rengi bakın sadece az bir kenarlarında artık e, tabi bir yıl oldu neredeyse bunu yapalı. E, şeker glikozu bu arkadaşlar. Her on yedi kozalağa bir litre su ve bir litre suya bir bardak şeker atmıştım. Şurubunu yapmak için yaklaşık bir saat kaynattım. Süzdüm. İşte kaç litre kaldı ise ona göre de şeker koydum. Yaklaşık o zaman bildiğim kadarıyla üç buçuk litre gibi bir e, su kalmıştı. üç su bardağı şeker, glikoz ilave etmiştim. Şeker diyelim daha doğrusu, glikoz değil. E, yabancı arkadaşlar için söylemek istedim aslında onu ama bu dibinde gözüken de şekerin kristalleşmesi, yani normaldir arkadaşlar, tam bir yıl oldu. İçtim içtim bu kaldı. Bunu e, özellikle size göstermek için buzdolabında beklettim. Hala rengi taptaze, kokusu mis gibi. Hiç böyle küflenme, pis koku, hala mis gibi çam kokuyor arkadaşlar. Bu e, kalanları da e, bu sefer suyunu yapacağım. İnşallah video, videomda paylaşırım. Dediğim gibi arkadaşlar çocuklarınıza e, yarım çay bardağı, şey yarım çay kaşığı içirebilirsiniz. Tazeyken yapılsaydı daha iyi olurdu ama bazı yerlerde hala tazedir. Soğuk yerlerde bilhassa bıçakla doğrayıp rendeyle, robotla e, yağı karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ha, onda bir haftada çıkacak reçeyi bu on beş gün esansı, reçinesi, ne bileyim. Yağım biraz az oldu arkadaşlar ama e, ayçiçek yağı katmak da istemiyorum. Bana yeterli. Ha, siz ben ayçiçeği ne yaparım, benim zeytinyağım yok diyorsanız o da olur. Bir kiloluk yapabilirsiniz. Benim gibi yarım kiloluk yapabilirsiniz. Tercih sizin. Ama inanın şu Doğadan gelen bir ilaç arkadaşlar. Gerçekten ciğerlerimize nefes aldıracak, oksijen dolu, çam kokulu, zeytin yağlı, kozalak ekstralı yağ. Bunu on beş gün sonra süzeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bakın bu karaçam e, kozalağı olduğu için kameraya yaklaştırayım şöyle. Kendi de e, yeşilden artık sarıya doğru dönmüş ve reçineler dışına dışına akmaya başladı, başlamış. Ben biraz e, reçinesi iyi olsun diye bu zamana bıraktım. Aslında Haziran'ın on beşinden Temmuz'a kadar, başına kadar yapılırsa daha iyi olur. Çünkü biraz daha yeşil ve taze oluyor. Yine taze, sadece rengi çekişte dövdüğüm için de biraz daha karardı arkadaşlar. Ama yani sakın bu olmaz diye atmayın. Harika bir şifa kaynağı, mis gibi. Çam kokusu şifalı. Şuraya birkaç not aldım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yine e, astım, koah, bronşit, akciğer ve karaciğer temizlemek için öksürük giderici. Ha, öksürüğü unuttum bakın arkadaşlar. İnatçı öksürüğünüze birebir. Nefes darlıklarınıza birebir şifa kaynağı. Ben bunu kendisine teşekkür ediyorum. Feridun Konak hocamızın videosunu izledim. Orada gördüm. Niçin dedim ben abonelerimle paylaşmayayım. Faydalanmasınlar. İşte siz arkadaşlar. Dediğim gibi bu kozalak şurubu, bu da kozalak yağı arkadaşlar. Yapımını anlatayım isterseniz. Kozalak yağının, şey, suyunun, pardon, şurubunun videom var aslında. Bir yıl önce her on yedi tane arkadaşlar bir su bardağı su koymuştum.
Yani e, her on yedi kozalağa bir litre su bardağıyla ne yapıyor? dört su bardağı mı yapıyor bir litre? Evet. Her bir litre suya kaynatıp süzdükten sonra da arkadaşlar bir su bardağı şeker atmıştım. Şeker hastaları şeker ve bal katmasınlar. Ee, tavsiye ederim. Sade de kullanabilirler. Çünkü şeker hastalarına şeker ve bal dokunabilir arkadaşlar. Ee, kestane balı olursa daha iyi olur. Çiçek balı orijinal bal olacak ama. Olursa daha iyi olur. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.